Merhabalar. Şekilde çekim alanında iki boyutta hareket eden bir problem var. Bu problemde h yüksekliğinde bir cisim V sıfır hızıyla ve alfa açısıyla atılmaktadır ve bu yörüngeyi izlemektedir. Yere değdiği nok- noktadan atıldığı noktaya göre uzaklığı da d olarak verilmiş. Burası sıfır düzlemi olarak kabul ediliyor ve cismin ulaşabileceği maksimum yüksekliğin ne olduğunu çıkartacağız. Öncelikle bu cisme ait konum vektörünün R konum vektörünü tanımlayarak işe başlayalım. Konum vektörünü tanımlarken iki boyutlu olduğu için I ve, I ve J bileşenleri olacak. I bileşeninde ivme, ivmesiz bir hareket denklemi olacak. J bileşeninde ise ivmeli bir hareket denklemi olacak. Bu şekilde yazdık. Öncelikle toplam uçuş süresine t diyeceğiz burada. Bu t'ler bunu, bunu gösteriyor. T'yi çekmekle işe başlayalım. Ve dikeyde alınan yol için bir denklem yazacağız. Sadece küçük h yolu için yazacağım bunu. Buradan bunu yazabiliriz. Çünkü sonu sıfır olduğu için ilk hızla atılan bir cismin dikeyde bu kadar yol aldığını biliyoruz. Burada V sıfırı çekeceğim. Bu denklemden V sıfırı çekiyorum. Bu denklemden de V sıfırı çekiyorum. Şimdi bu iki, iki V sıfırı birbirine eşitleyeceğim. Şunun karekökünü alalım. Buradan V sıfır. Evet. iki V sıfırı birbirine eşitleyelim.
Sinüs alfa. Buradan T zamanını çekiyorum. Evet, bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi bu cisim tam yere ulaştığında artık J vektörü olmayacak. J vektörünü sıfır, sıfırlayacağız. Yani şu ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Onu da şurada yapalım. Evet, bu şekilde sıfıra eşitledik. Şimdi V sıfır ve T ifadelerini yerlerine yazacağız. Bu V sıfırı yerine yazmadan önce bir adım daha ilerlemek istiyorum. Şunu iptal edeyim. Şuradan şöyle gelelim. V sıfır çünkü ek, ekstra işlem yapmak istemiyorum. Buradaki T ifadesini yerine koyacağım. Bu şekilde bulmuş oldum. Şimdi artık V sıfır yerine koyabilirim. Ve T'yi de yerine koyuyorum.
Evet, bu şekilde. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Sinüs bölü kosinüs tanjant yapacak. Buradaki tanjantı götürecek. Kareköklü ifadeler aynı, birbirini götürecek. Buradan G'ler de birbirini götürecek. O halde H artı D tanjant alfa Evet, bunu bulmuş olduk. Şimdi buradan küçük h'yi çekeceğim. Evet, bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi maksimum yüksekliği yazabiliriz. Büyük H artı bir bölü dört tanjant alfanın karesi bölü Evet, bu şekilde bulunmuş oldu. Şimdi H'nin sıfıra gittiğini düşünelim. H buradan sıfıra giderse ifade bu hale geçer. Bu da normal eğik atıştaki maksimum yüksekliğini veren ifadedir.